Merhaba, bu videoda sizlere yüksükle kilitlenen sismik halat montajının nasıl gerçekleştirildiğini anlatacağız. Hadi başlayalım. Tesisatın rot boyunu ölçün ve yapıya bağlantı noktalarını belirleyin. 45 artı eksi 15 derecelik toleranslar içerisinde kalacak şekilde montaj yapabilmek için ihtiyaç duyacağınız uzunlukta halatı tam buradan kesin. Halat boyunu belirlerken kilitleme öncesi dönüşleri ve montaj sırasında yapacağınız dolamaları da hesaba katmayı unutmayın. Halatı düzgün şekilde kesebilmek için özel ağız tasarımına sahip uygun bir kesme aparatı kullanın. Aksi takdirde ucu bozulmuş halat montaj sırasında size ciddi problemler çıkartabilir. Halatlı imalat, taşıyıcı yapı elemanına bağlantı yaparken sizlere ciddi avantajlar sağlamaktadır. Halatı taşıyıcı çelik kirişlerin etrafına dolayarak ya da köşe parçasını çelik kirişe kaynak veya civata somun bağlantısı ile sabitleyerek montaj yapabilirsiniz. İlk olarak yüksüğü halata takın. Ardından halatı köşe parçasının deliğinden geçirip tekrar yüksüğe sokun. Şimdi bu işlem için özel olarak tasarlanmış olan yüksük sıkma aparatını kullanarak yüksüğü kilitleyin. Farklı halat ve yüksük tipleri için montaj talimatnamesinde yer alan maddeleri uygulayın. Benzer şekilde halatların boru kelepçesine olan bağlantılarını da tamamlayın. Fazla halatı kesip atabilirsiniz. Şunu unutmayın ki halatlı sınırlama sadece çekmeye çalışan bir sistem olduğundan tesisat bileşeninin her iki tarafında da uygulanmalıdır. Ancak bu durum hesap metodunu son derece basitleştirmekte olup halatın uzunluğundan bağımsız olarak sadece halat üzerinde oluşan çekme kuvvetinin kontrolüyle hesabı sonlamaya olanak sağlamaktadır. Rigid sistemlerde ise her bir farklı boydaki uygulama için ayrı ayrı çekme ve basma hesabı yapılması gerekmektedir. Çünkü rigid sistemin basma yüküne karşı dayanımı sınırlayıcı elemanın uzunluğuna bağlı olarak değişiklik göstermektedir. Akrafine sismik halatlarıyla yapacağınız uygulamalar sizlere hem maliyet hem de zaman anlamında tasarruf sağlayacaktır. Diğer ürün ve montaj videolarımızı izlemek için bizleri takip etmeyi unutmayın.